Kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı Ocak, bir Şubat iki bin yirmi altı haftası Yay burcu. Düzen çöküyor, her şey değişiyor, yüzleşme zamanı. Bu hafta Yay burcu için zaman, hız kesmeye zorlayan ama ruhu uyandıran bir eşikten geçiyor. Uzun süredir özgürlük, hareket, genişleme ve daha fazlası fikriyle ilerledin. Ama şimdi gökyüzü sana durup bakmanı söylüyor. Çünkü bazı düzenler senin için fazla dar. Bazı kaçışlar ise artık özgürlük değil, erteleme haline gelmiş olabilir. Yay burcu için düzen, tek bir yerde kalmak değildir. İnançtır, anlamdır, yol duygusudur. Ve sen uzun zamandır yoldayım diyerek bazı yüzleşmeleri arkanda bırakmış olabilirsin. Ama bu hafta fark ediyorsun ki, nereye gidersen git, kendinden kaçamıyorsun. İşte düzenin çöküşü tam olarak burada başlıyor. Bu hafta gökyüzü sana çok net bir soru soruyor. Gerçekten özgür müsün? Yoksa bağlanmaktan korktuğun için mi hep hareket halindesin? Bu haftanın enerjisi senin için alışılmadık derecede ciddidir. Şakaya, hafifliğe, hallederiz tavrına pek alan bırakmıyor. Çünkü bu hafta hayat senden netlik istiyor. İnandığını söylediğin şeylerle yaşadıkların arasındaki fark açığa çıkıyor. Söylediğin sözler, verdiğin vaatler, savunduğun fikirler, hepsi sınanıyor. Yay burcu için en zor yüzleşme, umutla değil, sorumlulukla ilgilidir. Çünkü sen geleceğe bakmayı seversin. Ama bu hafta gökyüzü seni şimdiye çekiyor. Bugün ne yapıyorsun? Bugün neyi erteliyorsun? Bugün hangi gerçeği es geçiyorsun? Bu sorular kaçamayacağın şekilde önünde duruyor. Bu hafta bazı inançların sarsılabilir. Bir insan, bir hedef, bir hayal, bir yaşam felsefesi. Hepsi eskisi kadar parlak gelmeyebilir. Ama bu, umudun kaybı değil, gerçekle temasıdır. Çünkü sahici olmayan umutlar bir noktada yük haline gelir. Ve belki de en sarsıcı farkındalık şu olacak. Ben özgür olmak adına kök salmam gereken yerlerden kaçmışım. Yay burcu için düzenin çökmesi, hayallerin yıkılması değil, hayallerin ayıklanmasıdır. Artık seni gerçekten büyüten hedeflerle, sadece seni oyalayan idealler arasındaki farkı görüyorsun. Ve bu fark, seni daha net, daha sade, daha dürüst bir yola yönlendiriyor. Bu haftanın enerjisi, Yay burcunu yalnız bırakabilir. Çünkü herkes senin sorguladığın sorularla yüzleşmek istemez. Ama bu yalnızlık, kaybolmak değil, yön bulmak içindir. Yay burcu için bu hafta, özgürlük ile kaçış arasındaki farkı görme, İnanç ile kör iyimserlik arasındaki çizgiyi ayırt etme, hareket ile yön arasındaki gerçeği fark etme haftasıdır. Ve evet, Düzen çöküyor. Ama bu, seni sınırlamak için değil. Bu, gerçek özgürlüğünü tanımlayabilmen için. Bu hafta belki bazı planlar iptal olacak. Belki sonra yaparım dediğin şeyler seni yakalayacak. Belki de ilk kez durmanın geri kalmak değil, bilinçlenmek olduğunu fark edeceksin. Yay burcu için bu giriş haftası, içsel pusulanın yeniden ayarlandığı bir eşiktir. Ve bir kez yönünü netleştirdiğinde, eski düzene dönmek istemezsin. Yüzleşme başladı. Ve bu kez kaçmadan, bilinçli bir adımla ilerliyorsun. Sevgili Yay, sen hayata inanarak yürürsün. Umudu, anlamı, büyük resmi görmek istersin. Ama bu hafta, inandığın bazı şeylerin seni ileri değil, yerinde tuttuğunu fark ediyorsun. yirmi altı Ocak, bir Şubat iki bin yirmi altı haftası. Yay burcu için bir umut krizi değildir. Bu hafta, sahte umutların çözülüp gerçek anlamın doğduğu bir eşiği temsil eder. Bu hafta sana sorulan soru şudur. Gerçekten neye inanıyorsun? Ve daha da derini. Bu inançlar seni özgürleştiriyor mu? Yoksa oyalıyor mu? Yay, sen çoğu zaman zorlandığında ileri bakarsın. Ama bu hafta ileri bakmak yetmez. Bu hafta durman, düşünmen ve yüzleşmen gerekir. Çünkü bazı hayaller artık seni büyütmüyor. Bazı yollar seni özgürleştirmiyor. Ve bazı doğrular artık sana ait değil. Bu hafta düzen çöker. Ama bu çöküş, anlamın yeniden inşa edilmesi içindir. Anlamın yıkılışı ve yeniden doğuşu. Bu video bir kehanet değil, bir bilinç yolculuğudur. Akış, inanç sistemlerinin sarsılması, aşk ilişkilerde özgürlük ve bağlanma çatışması, kariyer para alanında yön değişimi, ruhsal şifa, inancın arınması, gün gün bilinç akışı, manifest, dua, bilinçaltı aktivasyonu, aşk ilişkiler, özgürlük mü, kaçış mı? Sevgili Yay, aşkta özgürlük senin kutsal alanındır. Ama bu hafta sana şunu sorar. Kaçtığın şey gerçekten bağ mıydı, yoksa yüzleşme mi? Bu hafta ilişkilerde netleşmeler, açık konuşmalar, artık böyle devam edemem cümleleri öne çıkar. Bazı yaylar için bu hafta uzun süredir ertelenen bir konuşma, bir ilişkinin gerçek yüzünü görmek ya da bağlanma korkusuyla yüzleşmek anlamına gelir. Eğer bir ilişki seni daraltıyorsa, bu hafta kendiliğinden çözülür. Ama eğer bir bağ gerçekse, bu hafta daha özgür bir zeminde yeniden tanımlanır. Kariyer, para, yön değişiyor. Yay, sen hedefe koşarsın. Ama bu hafta hedefin kendisi sorgulanır. Bu hafta, ben neden bunu yapıyorum? Bu yol benim yolum mu?
Soruları yükselir. Bazı yaylar için eğitim, yurt dışı, yeni bir alan, inançla ilgili mesleki dönüşümler gündeme gelir. Para konusunda kısa vadede belirsizlik hissi oluşabilir. Ama bu, daha anlamlı ve sürdürülebilir bir kazanç modelinin habercisidir. Ruhsal şifa, inancın temizlenmesi. Bu hafta yay için ruhsal tema nettir. Saf inanç. Bu hafta dogmalar çözülür. Bana böyle öğretildi, kalıpları kırılır. Ruh, kendi gerçeğini arar. Meditasyon, dua, doğa yürüyüşleri bu hafta çok şifalıdır. Beden özellikle kalça, uyluk, karaciğer alanından sinyal verir. Gün gün bilinç akışı. Pazartesi, salı. İnanç sorgulanması. Motivasyon düşüşü ama derin farkındalık. Çarşamba. Bir konuşma, bir işaret, bir içsel aydınlanma. Perşembe. Yön değişimi fikri. Başka bir yol var hissi. Cuma. Hafifleme. Yüklerin bırakılması. Hafta sonu. Yeni vizyon. Daha sade ama daha gerçek bir umut. Manifest, dua, bilinçaltı aktivasyonu. Şimdi gözlerini kapat ve içinden söyle. Gerçek özgürlüğü seçiyorum. Beni büyütmeyen inançları bırakıyorum. Hayat bana yeni yollarını açıyor. Anlam bana zahmetsizce geliyor. Dua. Rabbim, bana hakikati ayırt edecek bilinci ver. Yanlış yollardan korkmadan ayrılma cesareti ver. Ruhumu hafiflet, yolumu aydınlat. Amin. Sevgili Yay, bu hafta sana şunu öğretir. Özgürlük, kaçmak değil, gerçeği seçmektir. Düzen çökerken sen boşluğa düşmüyorsun. Sen yeni bir anlam alanına geçiyorsun. Artık daha az söz, daha çok hakikat, daha sade ama daha güçlü bir inanç. Seninle. Ve unutma, yay için yol bitmez. Sadece yolun anlamı değişir. Bu hafta hayat seni daha büyük bir gerçeğe çağırıyor. Ve sen bu çağrıyı duyuyorsun.